Peki örnek bir tartışma tablosu çizebilir misiniz bize? Sağlıklı bir tartışma.
Ee, burada hani oraya girmeden şunu söyleyebilirim Cihan Hocama hani ek olarak, çünkü orada aklıma mesela direkt o e, akışta geldi.
Buyurun.
Yargısız dinlemek aslında. Ben onu yargısız dinlediğimde, can kulağıyla dinlediğimde, hani sağlığı, hani sorunuza da cevap vermiş olayım.
Evet. Evet.
Onunla gerçekten empati yaptığımda e, ve burada da hani empati ve sempati ayrımını ben e, özellikle değiniyorum.
Evet.
Yani empati başka bir şey,
Evet, lütfen.
Çok önemli bir şey.
sempati e, başka bir şey. Bunun ayrımını, yani benimle,
Tekrar hatırlayalım. Empati nedir? Sempati nedir?
yani empati dediğimiz şey aslında ben o an onun içindeki canlı olan şeye eşlik ediyorum.
Farkı nedir?
E, onun hissettiği şeyi benimsemek zorunda değilim. E, sadece ona eşlik ediyorum.
Nasıl bir eşlik etmekten bahsediyoruz?
E, üzüntüsünü anlatıyor. İşte Cihan Hocam bana bir şey paylaşıyor.
Hı hı.
E, ve ben ona şöyle söylüyorum. Sen bunları bunları yaşadın. Yani aslında duyduğumu e, yargısız bir kulakla, şefkat kulağıyla duyduğumu ona aktarıyorum.
Hmm.
Sen bunları, bunu, vücut dilimle belki tavsiye vermiyorum. Şöyle demiyorum, aa işte yaşadıklarına ben de çok üzüldüm. Burada alıyorum meseleyi, kendime çeviriyorum. Ben üzüldüm.
Hı hı. Hı hı.
Ama ben burada değilim, ben sendeyim. Sen bunları bunları yaşadın diyorum.
Hı hı.
Ve aslında özellikle kadınlar açısından buna ihtiyacımız var. Biz tavsiye, çözüm, hani hocamla hani burada direkt sormuş olayım. Biz bir şey ifade ettiğimizde hemen erkekler bir çözüme geçiyor. Hayır, sadece dinle.
Evet.
Tavsiye verme, çözüm üretme. Sen bunları bunları yaşadın. Bugün çocuklar çok zorladı, şöyle de. Sen bugün çocuklarla çok zorlandın, çok alana ihtiyacın vardı.
Hı hı.
Sadece tekrar et, bu kadar.
Evet, hakikaten öyle. Yani iki çocukla, üç çocukla çok zor.
Evet.
Ee, birlikte olmak ya da işte onları idare etmek çok zor vesaire. İşte iki yaş krizinde bir tanesi gibi.
Evet, burada mesela buna örnek verebiliriz yani
Evet.
Evet.
hani.
Evet, evet, evet.
Evet, bu konuyu sizlerle konuşuyor olmak çok güzel. Ee, hem e, kadın perspektifinden hem bir erkek perspektifinden olaya bakmak da kıymetli oluyor.
Evet.
Evet, iki tane kıymetli konuğum var. Gerçekten tartışmayı hem erkek açısından hem kadın açısından değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Bakın hani böyle kadınlar toplandık, erkekleri suçluyoruz diye bir şey yok. Ya da erkeklerle
Evet.
Biz buradayız inşallah.
kadınları eleştiriyoruz diye bir şey yok. Evet, <laughs> aynen. Objektif bakıyoruz, empati yapıyoruz, sempati yapmıyoruz.
<laughs> Sağ olun.
Sempati neydi?
Evet.
Onu tekrar edelim mi?
Sempati dediğimiz şey, örnek olarak vereceğim. İşte bana bir olayı anlattığında, işte sen bunları bunları yaşamışsın, çok üzüldüm. Olayı kendime çevirmem, akışı kendime e, yöneltmem. Bu bahsettiğim şey sempati.
Hmm.
Senin için çok üzüldüm. E, burada ben bunu istemiyorum. Yani hani sadece beni anlamanı, benimle empati yapmanı
Hı hı.
Senin için üzüldüm deyince bu sefer yine karşımızdakine de bir sorumluluk yüklüyoruz değil mi?
istiyorum.
Sen beni üzdün
Evet,
Üzdün gibi, evet evet.
diyoruz sanki.
sen evet orada yine bir sorumluluk var.
Yani zaten kendi derdim bana yetiyorken bir de karşı tarafı üzdüm gibi bir noktaya geliyor.
Evet. Evet. Sempati dediğim şey tam olarak bu. Hayır, onu dinle.
Belki bir metaforla böyle o geldi aklıma siz anlatınca sempati, empati deyince. Sanki empati e, bir böyle nehirde kapılmış birine bir sopa uzatmak veya bir can simidi uzatmak diyebiliriz. Ama sempati ise onunla beraber o akışı atlamak gibi bir şey.
Evet. Evet, evet. E, tam olarak böyle işte.
Yani evet.
Evet, çok kıymetli oldu.
Yani kapılıp gitmek aslında onun duygusuna, onun durumuna, ruh haline kapılıp gitmek.
Evet.
Ama esasında değil mi? Orada en çok ihtiyacımız olan şey e, sabite olarak orada duran birine ihtiyacımızın olması.
Evet.
Yani kapılmayan, Ee, çocuklarla belki görüyoruz değil mi bunu daha çok böyle.
Evet.
Ee, annelerine babalarına bir şey anlatamıyorlar. Özellikle belli işte özellikle ergenlik döneminde vesaire çok sık rastladığımız ve e, sık duyduğumuz şeylerden bir tanesi şu.
Evet.
Ya anneme anlatacağım şimdi, annem benden daha çok üzülecek.
Evet.
Babama anlatacağım, benden daha çok öfkelenecek. Gidecek atıyorum işte öğretmenle ilgili bir sıkıntımı anlatacak. Gidecek ertesi gün okulda soğuluğu alacak filan. Aslında sempati tam olarak böyle bir şey. O çocuğun duygusunu ya da işte o kişinin duygusunu komple kendi duygusu olarak üzerine giymek ve onun adına bir şeyler yapıyor olmak. Ama empati anlıyor olmak aslında.
Empati yük alırken aslında sempati daha da yük olduğumuz bir durum diye de tanımlayabiliriz.
Evet ve işte ifade etmemeye de yol açıyor bir süre sonra.
Evet, maalesef.
Ve empati dediğimiz şey aslında karşı tarafın, yani bize de bir rahatlık sunuyor. Yani ben karşı tarafın duygusunu kabul etmek zorunda kalmıyorum.
Evet.
Hissettiği şeyi kabul etmek zorunda değilim. Sadece ona eşlik ediyorum.
Evet.
Hani bana da yük
Hı hı.
Ya bu çok güzel bir beceri gerçekten ama bunu e, herkes kolaylıkla uygulayamayabiliyor.
olmuyor.
Herkeste empati yeteneği olmuyor. Ama ilişkileri güzelleştiriyorsa kendimize katmamız gerekiyor değil mi?
Evet.
Bu anlamda çabalayacağız. E, ama bazı insanlar doğuştan daha empatik olabiliyor.
Evet.
Daha kolay empati kuruyor. Bazı insanların bu anlamda zayıflığı var.
Evet.
O insanlar için süreç daha zor ve o, o insanlarla yaşayanlar için de süreç daha zor.
Evet.
Hı hı.
Yani e, gerçekleri konuşacağız dedik ya bugün. Soyutta konuşuyoruz.
Evet, evet, evet.
Evet, empati yapalım, empati çok güzel. Ama gerçeğe baktığımızda herkesin de kolaylıkla yapabileceği bir şey değil. Bu anlamda kaslarımızı güçlendirmemiz gerekiyor diyelim.
Orada mesela şöyle soralım mı? Seni empati yapmanı engelleyen şey ne? Bunun için neye ihtiyacın var?
Hı. Hı hı.
Yani senin benim ihtiyaçlarıma, isteklerime e, cevap vermeyişinin, benimle empati yapmayışının ardındaki ihtiyacın ne? Duygun ne? Neden bunu yapamıyorsun?
Tartışma anında bunu sorabiliriz diyorsun.
Bunu şöyle tartışma anında belki sormak çok kolay olmayabilir ya da bu da bir çalışma gerekir.
<laughs> Evet.
Evet.
Ama tartışmanın dışındaki bir zaman diliminde ben bunları tercih ettiğimde, yani söylediğimde ne hissediyorsun?
Hı hı.
Neden empati yapamıyorsun? Onun da belli ki bir ihtiyacı var ve bu sebepten dolayı bizimle temas kuramıyor.
Hı hı. Muhtemelen şimdi az evvel bahsettiğiniz gibi ya da e, siz de bahsetmiş olabilirsiniz. Süreci anlamak, yani oradaki mesela işte erkek beyninin ya da işte genel olarak erkeklerin bir problemle karşılaştıklarında ilk tepkisi ve reaksiyonu aslında çözülecek bir şey olarak görmeleri.
Evet.
Yani şey çok net, yani bu buradan alınıp buraya mı konulacak, sırtta şu mu taşınacak, işte yokuş mu çıkılacak gibi.
Hı hı.
Ee, yani erkek daha çok yapmak üzerine kurulu bir sistem.
Hı hı.
Tabii bunu böyle çok hani e, cinsiyet rolü olarak da bakmamak lazım. Tersinde de bazen rastlıyoruz. Yani kadın erkek rolünü biz burada anlatıyoruz ama tersi yönde mesela böyle bir kadın imajı da olabiliyor.
Evet.
Ee, kadın ise daha çok olmak üzerine bir e, tarafı var hakikaten.
Evet.
Kadın ve erkeğin beyninin de farklı çalışmasından kaynaklı ve bizim bunların farkında olmamamızdan kaynaklı da yaşanan problemler var.
Evet. Evet.
Biz kadınlar erkeklerin de bizim gibi düşünmesini istiyoruz ve beni anla diye yaklaşıyoruz. Erkekler kadınların daha matematiksel düşünmesini bekliyor ve böyle aslında çatışmalar yaşıyoruz.
Hı hı.
O yüzden hem kendimizi tanımak, kendi isteklerimizi ve ihtiyaçlarımızı sık sık programlarımızda yer veriyoruz. Hem karşımızdakinin ihtiyaçlarını da tanıyabilmek, bilebilmek gerekiyor. Bunun üzerine çalışmak gerekiyor. Şimdi e, devam edeceğiz. Konumuz çok da güzel akıyor. Konuşulacak da çok mesele var. Hakikaten şimdi bir empatiyi bile iki saat konuşabiliriz. Çok önemli bir konu.
Evet.
Ama ben bir e, tablo çizelim istiyorum hocam. Cihan hocam.
Buyurun.
Sağlıklı bir tartışma nasıl olmalıdır?
Hı hı.
Ne üzerine ve nasıl?
Şöyle,
Her konu üzerine de tartışma yapılır mı mesela? Bunu da sorayım.
e, aslında tartışma zaten genelde bir e, şey noktası olması lazım esasında. Yani bir fikir ayrılığı noktasında e, karşımıza çıkar genel olarak. Yani sağlıklı tartışma belki ilk şeyinden başlayabiliriz. Dinleme kısmından belki başlayabiliriz ki. Şimdi bizim burada anlattığımız şeyler bazen çok soyut kalabiliyor. Ben de öyle hissediyorum zaman zaman işte böyle şeylerde.
Hı hı.
O yüzden biraz böyle hani netleştirerek ve bunların aslında hayatımızın içerisine katabileceğimiz beceriler olduğunu e, fark ederek e, yaklaşmak gerekiyor. Yani sadece böyle bir terapi odasında veya işte uzmanların kendi aralarında söylediği şeyler olarak değil. Mesela bu dinleme meselesi çok basit gibi görünüyor esasında ama e, çok zor yapılan bir şey.
Evet.
Çünkü pratiğimiz bizim öyle değil. Yani yaşam pratiğimiz, anne baba ilişkimizin içerisindeki pratikler böyle değil. Ve gerçekten orada durup dinlemek üzerine değil ve aslında yanlı ve yüklü dinliyoruz. Ve kendi bagajımızın ardından dinliyoruz aslında karşı tarafı.
Yanlı ve yüklü dinliyoruz.
Evet, evet ve bir bagajın ardından dinliyoruz. Aslında işte eşim e, diyor ki evde işte şey şu yok mu diyor mesela. E, evde ya da şu diyor mesela mutfakta, e, buzdolabında işte falan sebze bitmiş diyor. Bazen sadece falan sebze bitmiştir o. Ama bizim bir takım yüklerimiz varsa arka planda o ilişkisel perspektifte veya kendimizle ilgili bireysel sürecimizde suçlandım mı? Eksikliğim mi göründü? Ben dün alacaktım almadım o yüzden mi bana kızgın? E, gibi gibi yerlere doğru gidebiliyor. Ama sadece şeyi söylemiş de olabilir burada eşimiz. Yani gerçekten o e, söylediği şeyi duymak çok önemli. İkinci de benim en, en sık rastladığım hususlardan bir tanesi de boşluk doldurma kısmı ve akıl okuma kısmı. Bu da ilişkiyi ve tartışmaları çok dinamitleyen bir şey. Ve karşı tarafın asla söylemediği şeyi sanki söylemişmiş gibi muamele ettiğimizde veya sen aslında şöyle söyledin ama aslında sen senin arka plandaki niyetini ben biliyorum, sen bunu kastettin gibi. Yani adam veya hanımefendi orada söylüyor açık açık ya diyor bu benim için böyle.
Evet.
Hayır diyor öyle değil ya sen aslında işte annenler geçen böyle demişti o yüzden böyle dedin gibi bir yere geliyor.
Biz zan yapıyoruz aslında.
Çoğu zaman da doğru olmuyor mu hocam?
Zan aslında evet aynı tam olarak.
Evet, zan, yani tam olarak zan yapıyoruz.